Ustam kolay gelsin. Ya dışarı buz gibi, sıcak içeceğin var mı? Kuşburnu artık ne varsa.
Abi hoş geldin. Abicim bizde sıcak içecek de var, soğuk içecek de var. İnsanın içini ısıtıyor. Çin'den bir kuşburnu getirdim. Allah seni inandırsın. İnsanın belini açıyor. Kaslarını gevşetiyor. Çin işi, Japon işi. Bunu yapan iki kişi. Bir erkek, bir dişi. Takıyoruz fişi, bitiriyoruz işi. Geç otur abicim. Abime güzel bir kuşburnu yapayım. Afiyetle içsin.
Abicim Türk malı varken Çin malı ne ya? Abi ucuz olsa bile abi Türk malımız varken yok abicim ya, ne Çin malı ya? Ulan nereye gittiysem Çin malı Çin malı çıkıyor karşıma ya. Kafayı yedireceksiniz bana ya. Ulan Türkiye bile Çin işgaline dönmüş burada ya. Selamünaleyküm usta. Ya bana bir tane bardak verir misin? Ama Türk malı olsun. Nereye gittiysem her yerde Çin malı. İnşallah sende Türk malı vardır.
Abi bende bir Çin bardağı var. Akıllara zarar. Çok iyidir ve çok kalitelidir. Yere at kırılmaz. Bir de tencerem var. Tencere akıllara zarar abi. Kullan kullan ne kararır ne de bozulur abi. Sana bunları tavsiye ediyorum.
Abicim Türk malı varken niye Çin malı alayım ya? Bütün Çin malları var ya hepsi kırılıyor ya. Tencere diyorsun. Kardeşim bizdeki Türk malı alacağız ya. Onlar daha ucuz daha uygun diyorsun ama bir şey çöpe de be yaramıyor ya. Ya kardeşim bırakın bu işleri ya. Vallahi billahi ya. Her yere nereye gidiyorsam Çin malı, Çin malı, Çin malı. Yakında var ya Çin ekmeği de çıkacak, Çin pastası da çıkacak. Ya kardeşim gerek yok ya. Bu ne ya? Çin malı, Çin malı.
Ya git lan. Beğenmiyorsun bir de bu kaliteli bardağı. Bu bardağın neyi var?
Vallahi inşallah burada ya Türk pastası buluruz ya. Var ya inşallah var ya bakalım.
啊！我以为刘东啊，一到
Selamünaleyküm usta ya, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Arkadaş bu ne ya? Her tarafında Çin olmuş ya. Lan dışarıda tabela. Türk pastanesi görünüyor ya arkadaş, bu ne ya? Vallahi kriz geçireceğim. Bu ne arkadaş? Çin işkenceyi demek buymuş ya. Usta sen bana Türk malından baklava, kurabiye artık ne verirse ver.
Niye şaşırdın ki abi? Burası zaten Çin mahallesi. Çin bakkalı, Çin marketi, Çin kasabı, Çin pastanesi bile var. Dışarıda oturan bir tane Çin imamı bile tayin etmişler. O da Çin malı biliyorsun işte üretim hatası gibi duruyor burada.
Vallahi doğru diyorsun. Her tarafında Çin. Ulan, ulan şaşırmıyorum zaten. Baksana Çin üretimi hatası yapılmış bu adam. Usta. Arkadaş bu ne ya? Vallahi var ya illallah ettim ya. Ulan bir Türk toprağı görsem oraya ayağımı basarım. Ayağını öperim ya. Ulan zaten burası hepsi Çin üretimi ya. İmalat hatası burada ya. Aa.
瓦阿莱库姆塞俩木。
Arkadaş bu ne ya? Siz nasıl bir numunesiniz ya?
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Babası emzirmiş.
Ya var ya. Çin işkence demek bu ha. Vallahi hak ediyorum ya. Vallahi kimse yok bu Çinleri öpmeye. Vallahi kimse yok ya. Ulan Çin üretimi hatası. Anca bu olur ya. Nasıl bir numuneler ya. Selamünaleyküm usta, kolay gelsin.
Oo, hoş geldiniz efendim. Buyurun. Ne ihtiyacınız var? Nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
Abicim az önce pastane dedi ki Türk Asel Sport mağazamız var dedim. Buraya geldim. İnşallah burada Çin ürünü görmeyeyim. Her şey Çin malı olmuş.
Abi sen boş ver Çin mallarını. Gel bizim kendi imalatımız, kendi üretimimiz, Türk mallarımız var. Televizyonumuz, çekyatımız, çalışma masamız. Sizin ihtiyacınız olan ne varsa yardımcı oluruz abi.
Abicim Allah razı olsun var ya. Var ya her tarafta Çin üretimi her şey yapmışlar. Asel Sport var ya gerçekten Türk ürünleri satıyorlar var ya, evi döşeyeceğim ne varsa ne yoksa ustam hepsini bana ver. Baksanıza ya, Türk bayrağı burada var. Gerçekten ustam seni tebrik ediyorum. Allah razı olsun senden. Gerçekten senin sayende evimi döşeyeceğim. Baba Türk üretimden şaşmayacaksın. Ne varsa Türk üretimde var.